Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla şuradaki vatandaşların yüz tanesine sorsan yüzü de kötü diyecek. Emekliye sorsan benim gibi çok kötü diyecek. Yani ülke ekonomisi şu an iyi değil. E, mağazalara dışarı insan kaynıyor. İçeride hiç kimse yok. İnsanların kılık kıyafetine, yediklerine bakın, yediklerine içtiklerine bakın. Bir e, meyve, bir e, kayısı yetmiş altı lira olursa, yetmiş lira olursa bu, de, bu dönemde bir peynir iki yüz lira olursa söyleme hiçbir hacet yok. Ama inşallah sonu selamet olur diye diye bu hale geldik. Teşekkür ediyorum.
Peki ülkenin beş yıl sonraki geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Vallahi önemli olan an bu andır. Yaşadığımız saat bir saattir. Yarına ümidimiz olmadığı için beş yıl sonra kim öle kim kala. Önemli olan insanlar beş yıla bu şekilde kemer kalmadı. Ne küçültecek porsiyon kaldı ne de yemek kaldı.
Peki Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi Yıldırım Beyazıt.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Valla e, şu an e, ekonomi kötü diyorlar, kaldırım, söküp kaldırım yapıyorlar. Ne diyebilir ki insan? Yani e, madem ekonomi kötüyse, sıkıntı varsa şu kaldırımların önüne geçmek gerekiyor. Kaldırım sök yap nedir bu ya? Anlatabiliyor muyum? Yani ekonomi kötüyse herkese kötü olsun. Milletvekilleri de asgari ücretli maaş alsın. Madem ekonomi kötü, altı yüz tane milletvekili üç ay izine ayrıldı. Bir devlet memuru bir yıl doldurduktan sonra yirmi gün izine ayrılabilir. Ve aldığı maaş da yirmi bin lira şu an. Bir emekli annem beş bin altı yüz lira maaş alıyor. Ne yapacak beş bin altı yüz lirayla? Ne yapacak? Hadi evi, ev var da beş bin altı yüz liraya ne yapılabilir? Simidin tanesi on T L. Bir ayda ne yapar? üç bin T L simit yer sadece. Anlatabiliyor muyum? Çok kötü yani. Yani bugünlere çok şükür diye diye geldik.
Peki siz bulunduğunuz bölgede ne gibi faaliyetler görmek istersiniz?
Valla öncelikle şu var, e, gençlere yönelik, e, gençler çünkü bizim için yarının geleceğidir. Gençlere yönelik e, organizasyonlar yapılması gerekiyor. Herkes okuyacak diye bir şey yok. Sanat e, konusunda e, mesela yarın bir terzi kalmayacak, bir berber kalmayacak, ama bir usta kalmayacak, bir elektrikçi kalmayacak. Gençler ilkokuldan sonra gençlerin faaliyeti neyse onlara yönelik belediyelerin programlar yapması gerekiyor.